Herkese merhaba. Yeni bir Trabzonspor gündem videosuyla birlikte karşınızdayım. Gündemdeki bazı gelişmelerle alakalı size bir takım bilgiler aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyelim. Bugün Ozan Tufan'ın Trabzon'da olması bekleniliyor. Saat 19.55 uçağıyla birlikte İstanbul'dan Trabzon'a gelecek Ozan Tufan. Biliyorsunuz Trabzonspor Hull City ile Ozan Tufan'ın transferi konusunda anlaşmaya varmıştı ve bunu da zaten KAP'a bildirmişti. Şimdilik sadece Ozan Tufan'la alakalı bir maliyet bildirimi yapmadı sadece Trabzonspor. Aslında bu transfer artık sonuçlandı ve Ozan Tufan sağlık kontrollerinden bugün geçti İstanbul'da. Şimdi de Trabzon'a gelecek ve Trabzon'da havaalanında da bir takım coşkulu bir şekilde karşılama yapılması da bekleniyor kendisine. Çünkü biliyorsunuz ki Ozan Tufan'ın Trabzonspor'a transferi sonrasında bazı Fenerbahçeli taraftarlar özellikle sosyal medyada bayağı bir tepki göstermişlerdi bu transfere ve özellikle de Ozan Tufan'ın 3 Temmuz alakalı geçmiş zamanda Fenerbahçe'de oynadığı dönemde attığı bir tweet vardı. Onu da kaldırması aslında Fenerbahçe taraftarların çok fazla tepkisini çekti ve Ozan Tufan'a yönelik bazı sert ifadeler kullanıldı birçok kişiler tarafından. Bunun arasında tabii spor yorumcuları falan da geliyor. Fenerbahçe'ye yakın bazı yorumcular, gazeteciler de Ozan Tufan'la alakalı bazı ifadeleri oldu ve sosyal medyada Trabzonspor taraftarları da kendi içerisinde örgütlenerek Ozan Tufan'a sahip çıktı. Ve bunu da Ozan Tufan'a havaalanında yapılacak olan karşılamada gösterecektir. Bordo Mavili taraftarlar aslında coşkulu bir karşılama bekleniyor ama şöyle de bir gerçek var. A milli takımın kritik mücadelesi de Çekya maçı da hemen hemen aynı saatlere geliyor. Yani Ozan Tufan'ın Trabzon'da yaklaşık işte 9.30-9.40 gibi olmasını bekliyoruz. Bu yüzden tam da saat 10'daki Çekya maçı öncesi olması birazcık taraftarların da belki ilgisini azaltabilir bu karşılamaya. Açıkçası bizim de birazcık düşündüğümüz bir konu. Biz de gideceğiz karşılamaya ama bir yandan da Türkiye'nin maçını takip etmek istiyoruz. Bakalım nasıl bir şekilde bunu gerçekleştireceğiz. İkisini bir arada yapmaya çalışacağız. Ozan Tufan'la alakalı süreç bu şekilde. Ozan Tufan transferi tamamlandı artık Trabzonspor için tamamen sadece resmiyet kazanmasını, yani resmiyet de kazandı ama işte maliyet açıklaması bekleniliyor. Sözleşmeyi imzalayacak ve sözleşmenin detaylarıyla ilgili açıklamada kulüp tarafından yapılacak. Bence çok faydalı bir transfer olduğunu düşünüyorum açıkçası. Abdullah Avcı'nın çok istediği bir transferdi orta sahada, özellikle yerli rotasyonunda Trabzonspor'un ciddi derecede işine yarayacak bir isim olduğunu düşünüyorum. Özellikle de Hull City'de geçirmiş olduğu son sezonunda 10 gollük bir istatistiği var. Aslında gole de çok yakın bir oyuncu orta sahada. İki yönlü bir orta saha olarak görebiliyoruz. Hem defansif özellikleri hem de hücuma olan katkısı itibariyle bence Trabzonspor'un orta sahada gerçekten de işine yarayacak bir oyuncu. Abdullah Avcı da onu bu yönde en iyi şekilde kullanacağını düşünüyorum. Ozan Tufan'la alakalı şimdi sadece geri sayım başladı diyebiliriz.
Diğer bir isim Cihan Çanak. Yarın da gelecek kendisi. Bugün aslında İstanbul'da olması bekleniliyor. Yarın da sağlık kontrollerinden geçtikten sonra saat yine 19.55 uçağıyla o da Trabzon'da olacak yarın akşam. Ve büyük ihtimalle sonraki günde yine Cuma günü de bir sözleşme imzalayacak Trabzonspor ile. Kendisinin geçmişte yaptığı bir röportajda kullandığı ifadeler sosyal medyada tekrardan gündem oldu. Herhalde bir 7 ay öncesinden Standard Liège'de forma giydiği döneme dair bir açıklaması da vardı. Kendisine 3 tane logo sunuluyor. Fenerbahçe, işte Beşiktaş, Galatasaray ve bu 3 takım da benim takımım değil, ben Trabzonspor'u tutuyorum diyor. Bir de üstüne şunu söylüyor. Bu takımları sevmem, özellikle de Fenerbahçe'yi diye de ekliyor. Gerçekten büyük bir Trabzonsporlu, ailesi de Trabzonlu, yetenekli bir oyuncu, genç bir oyuncu, 19 yaşında, gelecek vaat ediyor. Bu transferde açıkçası beni de heyecanlandırıyor. Cihan Çanak'a yapılan bu yatırımda beni heyecanlandırıyor geleceğe dair. Ondan da beklentilerimiz var, onu söyleyelim. Onun da yarın burada olması bekleniliyor. Bonservisiyle alakalı biliyorsunuz Standard Liège ile anlaşmaya varılmıştı. Cihan'la da 3+1 yıllık olması bekleniliyor sözleşme şeyinin, süresinin. Standard Liège'e zaten söylemiştim daha önceki videomda da belirtmiştim Cihan Çanak'ın transferiyle alakalı detayları. Dediğim gibi o da yarın gelecek. Nwakaeme bir de Trabzonspor taraftarlarının en çok beklediği transfer, açıkçası beklediği transfer dediğim şöyle, transferi gerçekleşti zaten ama taraftar artık Nwakaeme'ye kavuşacağı günü bekliyor. Çok büyük, görkemli bir karşılama olmasını bekliyorum açıkçası Nwakaeme ile alakalı da. Onun da büyük bir ihtimalle, aslında şöyle söyleyeyim, büyük bir ihtimalle derken Cuma günü olması planlanıyordu. Nwakaeme'nin Cuma günü Trabzon'a gelmesi planlanıyordu ama şu anda planda bir değişiklik olması söz konusu. Hafta sonuna sarkıtılabilir. Pazar olma ihtimali de var. Ama dediğim gibi başta bir cuma günü planlanıyordu. Şu anda henüz netlik kazanmadı tam anlamıyla. Netlik kazandığında bunu da yine sosyal medyadan bildireceğim. Eğer cuma günü değilse bir düzeltme yapmam da gerekecek. Çünkü cuma günü planlanıyordu. Ben de o şekilde sosyal medyada bir paylaşımda bulundum. Bakalım onun da netlik kazanması bekleniliyor. Taraftarlar büyük bir merakla artık Nwakaeme'nin de geleceği günü saymaya, geri sayıma geçmeye başladı. Transferlerle alakalı bunlar şu anda bu 3 oyuncunun Trabzon'a gelmesi bekleniyor. Zaten Draguş Avrupa Şampiyonası'nda biliyorsunuz. Diğer transfer gelişmeleriyle alakalı da şunu söyleyelim. Thomas Meunier ile alakalı bir transfer iddiası vardı Belçika basınında. Bu çok fazla gündem olmadı ama bence üzerinde durulması gereken bir konu olarak görüyorum açıkçası. Çünkü Belçikalı Yıldız'ın ben bu yaz döneminde takımdan ayrılma ihtimalini açıkçası birazcık yüksek görüyorum. Çünkü kendisinin yapmış olduğu açıklamalar bence iyi bir teklif gelmesi durumunda, iyi bir kendine takım bulması durumunda takımdan ayrılabileceği yönünde olarak yorumlayabiliriz. Ve Belçika basından yapılan son iddiada da Eski takımı Kulüp Brugge'ün Meunier ile temasa geçtiği söyleniyor. Yani bir temas gerçekleşti, bir görüşme gerçekleşti. Ancak Kulüp Brugge'ün şimdilik Meunier'in maliyetini yüksek bulduğu ve şimdilik bu transferde birazcık böyle rolantiye aldığı işi, beklemeye aldı veya askıya aldığı da diyebiliriz, söyleniyor. Ama dediğim gibi Meunier'in daha öncesinde yapmış olduğu açıklamalar ve Kulüp Brugge'le ilgili de eski takımı Kulüp Brugge'le ilgili de kariyerimin bir döneminde artık sonlarına doğru da olabilir, geri dönmeyi isterim, bir gün oraya tekrardan geri dönmeyi isterim şeklinde de açıklamaları var ki bu da Belçika basını tarafından gündeme getirilen bir detay olarak yansıtıldı. Kulüp Brugge'ün tecrübeli sağ beki Denis Odoi sezon sonu ayrılıyor ve oraya bir sağ bek transferi gerçekleştirmek istemesi de bu transferde artık ihtimalleri de arttırıyor. Ben Avrupa Şampiyonası sonrası bence Meunier ile alakalı sadece Kulüp Brugge olmayabilir, başka takımlar da devreye girebilir. Bir takım gelişmelerin yaşanmasını bekliyorum ama umarım dediğim gibi Belçikalı yıldız tecrübeli oyuncu gelecek sezon takımda kalır. Çünkü yeri kolay kolay doldurulabilecek bir isim değil. En azından bu maliyetlere, yani düşük maliyetlere doldurulabilecek tarzda bir oyuncu değil. Çok kaliteli ve profesyonel bir oyuncu aynı zamanda da sadece saha içerisindeki katkısı değil, aynı zamanda karakteriyle de takım içerisindeki liderlik vasfıyla da bence Trabzonspor için oldukça değerli bir parça. Meunier'in takımda kalmasını tabii ki de umuyoruz diyelim ama dediğim gibi ayrılma ihtimali de yüksek görülen oyunculardan birisi. Yani ayrılma ihtimali yüksek görülen oyunculardan birkaç kişi daha var ve onlarla alakalı da eski kulüplerinin yine ilgisi söz konusu. Bu anlamda da birazcık ilginç bir transfer dönemi geçiyor. Trezeguet ile alakalı mesela eski kulübü Mısır kulübünün Al Ahly'nin bir ilgisi mevcut. Trezeguet'in bu takıma geri dönme ihtimali üzerinde duruluyor ama o da aynı şekilde Trezeguet'in maliyetini karşılayabilecek durumda değiller. Yani Trezeguet için Trabzonspor en az 8-10 milyon euro civarında bir bonservis bekliyor ve Al Ahly bunu karşılayabilecek bütçesi yok. Yani öyle bir finansal olarak zengin bir kulüp değil ve kiralamak için belki Trezeguet ile alakalı hamle yapılabileceği söyleniyor Al Ahly ile alakalı ama Trabzonspor'un kiralamaya da sıcak bakmadığı, buradan bir bonservis geliri elde etmek istediği de biliniyor. Çünkü şöyle söyleyelim, zaten Cihan Çanak ve Nwakaeme'nin gelmesiyle beraber sol kanatta 4 oyuncu oldu şu anda. Yani Cihan Çanak, Nwakaeme, Orsic ve Trezeguet. Yani buradan en az bir oyuncunun takımdan ayrılması gerekiyor artık. Bunun da tabii ki ya Trezeguet ya da Orsic olması bekleniliyor. Orsic ile alakalı zaten daha önce de defalarca söylemiştik. Hazırlık kampında görmek istiyor Abdullah Avcı ama Orsic ile alakalı da şöyle bir detay var. Yine az önce dediğim gibi yani hem Meunier'i eski kulübü istiyor hem Trezeguet'i eski kulübü istiyor.
İstiyor derken bunu bir resmi teklif olarak algılamayalım. En azından bir temas var, bir ilgi var. Zaten Trezeguet de açıklamalarında söylüyordu. Ben de eski kulübüme dönmek isterim. Yani eğer bu transfer gerçekleşirse, böyle bir transfer hamlesi yaparlarsa ben de seve seve oraya dönerim şeklinde açıklamaları da var. Ve Al Ahly yetkilileri de daha öncesinden teması koparmadıklarını, yani transferle alakalı olmasa da sürekli bir iletişim halinde olduklarını da söylemişti Trezeguet. Orsic ile alakalı da Orsic geçtiğimiz günlerde Hırvat basınında bir açıklama yaptı. Bir podcast yayınına katıldı ve şunları söyledi. Geçen sezonun devre arasında Dinamo Zagreb beni kiralamak istedi ancak Trabzonspor tedavi sürecimi, rehabilitasyon sürecimi Trabzon'da devam etmesi gerekçesiyle, devam etmesini istedikleri gerekçesiyle Dinamo Zagreb'in kiralama teklifini reddettiğini söyledi. Aslında bu da bizim için biraz sürpriz bir gelişme oldu. Böyle bir transfer hamlesinden Dinamo Zagreb'in haberdar değildik açıkçası. Dinamo Zagreb böyle bir kiralama teklifinde bulunmuş ama Trabzonspor bunu reddetmiş. Bu tamamen Mislav Orsic'in dediğim gibi podcast yayınında kullandığı ifadelerden anlaşılıyor. Bunu size aktarmak istedim. Bu da şu demek oluyor. Dinamo Zagreb'de aslında Mislav Orsic ile ilgili durumu da yakından takip ediyor demek oluyor. Yani yarın öbür gün Trabzonspor Orsic'i beğenmez, form durumundan memnun kalmaz ise Dinamo Zagreb burada Orsic'i transfer etmek için ciddi bir aday olarak ortaya çıkacaktır. Bunu da söyleyelim. 3 oyuncuyu da eski kulübünün istemesi, eski kulübünün ilgilenmesi 3 oyuncuyla da aslında ilginç bir detay olarak da önümüze çıkıyor. Transferle alakalı demişken Marcelino Nunez zaten dün Ertuğrul Doğan da açıkladı. Başkan Ertuğrul Doğan da açıkladı. Maliyeti yüksek dedi. Norwich City'nin Trabzonspor'dan istediği rakamların ben 6 milyon euronun üzerinde olduğunu duydum. 6 milyon euronun üzerinde bir teklif bekliyorlar ama Trabzonspor'un ilk yaptığı teklif 3,5 civarındaydı yanlış bilmiyorsam. Bu da sonrasında bir teklif daha yaptı Trabzonspor. Güncelledi teklifini 4,5 milyon euroya kadar yükseltti. 1-1,5 milyon euro daha üstüne koydu. Yani 4,5 milyon euro ile 5 milyon euro arasında bir teklif daha yaptı Marcelino Nunez için ve şimdilik aslında bu transferde beklemeye geçti. Norwich City'nin bu transferi bekletmesindeki en büyük amacı ise oyuncunun Şili milli takımı ile Copa Amerika'da mücadele ediyor olması. Aslında Norwich City'nin, İngiliz kulübünün beklentisi oyuncularının Copa Amerika'da iyi bir performans göstererek piyasa değerini arttırması ve daha iyi bir teklifin kulübe gelmesi, ya Trabzonspor'dan ya da başka takımlardan daha iyi bir teklif koparabilmek için aslında birazcık daha işi beklemeye aldılar. Ama şöyle de bir detay var. Copa Amerika'da iki maça çıktı Marcelino Nunez. İlk maçta Peru'ya karşı oynadı. İlk 11'de oyun maça başladı ve 85 dakika yanlış hatırlamıyorsam sahada kaldı. Ama yaptığım bazı araştırmalarda, yani birazcık Şili basınını, birazcık da sosyal medyada taraftarların reaksiyonlarını baktım, birazcık analiz ettim. Marcelino Nunez'le alakalı performansı açısından çok fazla eleştiri vardı. Onu söyleyeyim, ilk maçtan sonra zaten hocası da sonraki maçta, ikinci maçta, o da dün gece oynandı. Yani bu gece aslında oluyor herhalde, bu sabaha karşı oynanıyor İşte Copa Amerika'da Arjantin'e karşı 1-0 yenildiler onlar da ve o maçta da Marcelino Nunez ikinci maçta yedek kaldı ve 15 dakika sadece sahada kalabildi. Bunu da bir detay olarak aktaralım. Buradan da yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Aslında Norwich City'nin Copa America planın Marcelino Nunez üzerinden birazcık geri tepmiş gibi duruyor. Oyuncunun piyasa değerini yükseltmesi beklenirken aslında biraz da kötü performansıyla beraber belki de piyasa değerini düşürmüş ve belki de Trabzonspor'un teklifine biraz daha Norwich City'yi yaklaştırmış gibi bir durum var şimdilik ortada. Bakalım oradaki süreçte nasıl ilerleyecek? Dediğim gibi Trabzonspor eğer kendi istediği fiyatlara, yani 4,5-5 milyon euro arasında bir seviyeye gelmezse Norwich City indirim yapmazsa bu transferi gerçekleştiremeyecek. Ertuğrul Doğan da söyledi. Yani bu transferler şimdiki mevcut haliyle gerçekleşecek gibi durmuyor demişti ve onunla birlikte Gigot ile alakalı da ismi birazcık telaffuzu zorlayabiliyor bazen. Gigot ile alakalı da bir güncelleme yapmıştı Ertuğrul Doğan. <clears throat> Onunla alakalı da aynı şeyleri kullandı, aynı ifadeleri kullandı. Maliyeti yüksek dedi. Başkan şunu söyleyebiliriz, Trabzonspor Marsilya ile bir anlaşmaya vardı aslında. Marsilya ile yapmış olduğu transfer görüşmelerinde işi ileri boyutlara taşıdı. Bonservis konusunda ciddi bir aşama kaydetti. Bir anlaşmadan da söz edebiliriz bu noktada ama <clears throat> oyuncuyla henüz anlaşmaya varamadı. Zaten menajeri de geçtiğimiz günlerde Rus basınında bir açıklama yaptı ve Trabzonspor ile henüz biten bir şey yok, ortada bir anlaşma yok. Bu tarz haberler yalan dedi. Aynı zamanda Marsilya ile alakalı yakın takipte olan oradaki Fransız medyası da çok ciddi bununla alakalı istihbaratlar sağladılar ki son bilgilerde birazcık dikkat çekici aslında oyuncunun Marsilya'da kalmasıyla alakalı bazı haberler var. Bunu Foot Mercato ve L'Equipe özellikle haberleştirdi. Aslında baktığımız zaman Fransız basının iki saygın medya kuruluşu bu ikisi de ve ikisinin de söylediği şey Samuel Gigot ilk olarak Marsilya'da kalmak istiyor. Yani 2 yıl daha sözleşmesi var ve oyuncu şimdilik Marsilya'da kalmaya yakın bir eğilim gösteriyor ve aslında oyuncunun istediği de Roberto De Zerbi ile, yani Marsilya'nın yeni teknik direktörü, biliyorsunuz Brighton'dan ayrıldıktan sonra Marsilya ile anlaşmaya vardı ve bugün de aslında Marsilya'ya geldi Roberto De Zerbi. Roberto De Zerbi ile konuşup, görüşüp bu konuyla alakalı, geleceğiyle alakalı bir karar vermesi bekleniyor. Yani De Zerbi ona evet takımda kalmak istiyorsan ben de senin performansını görmek isterim. Nasıl bir performans göstereceğini görmek isterim, değerlendirmek isterim derse tabii ki de Marsilya'da kalacak ama yok seninle yollarımızı ayırmak zorundayız, kendine bir kulüp bulmak zorundasın şeklinde bir yaklaşım gösterirse De Zerbi bu sefer Gigot da transfer seçeneklerine bakacak. Bu noktada da oyuncunun, Fransız oyuncunun Hızlı bir karar vermesi beklenmiyor. Bununla alakalı da haberler var. Oyuncu biraz daha böyle bütün transfer seçeneklerini değerlendirmek, en iyi teklifi görmek de isteyecektir. Eğer bir ayrılık yoluna girilirse, dediğim gibi bu görüşme de aslında, yani De Zerbi ile Gigot'un yapacağı görüşmede Trabzonspor'un bu transfer dosyasında oldukça belirleyici olacakmış gibi duruyor şimdilik. Gigot ile alakalı dediğim gibi Trabzonspor maliyetinin düşmesini bekliyor. Maliyeti düştüğü anda bu transferi gerçekleştirecektir. Çünkü Abdullah Avcı'nın da stoper transferi listesinde birinci sırada yer alıyor. Yönetimin de aynı şekilde, yani Samuel Gigot transferini Trabzonspor çok istiyor ki baktığımız zaman tam olarak Trabzonspor'un ihtiyacını karşılayacak bir oyuncu olarak önümüze çıkıyor. Lider vasıflı bir oyuncu, sert bir oyuncu savunmada. Gerçekten de orada tam olarak Trabzonspor'un ihtiyacı olan bir oyuncu olarak görüyoruz Gigot'u ama dediğim gibi Trabzonspor bu oyuncuda maliyetin düşmesini bekliyor ama bunu beklerken de tabii ki alternatif oyuncularla alakalı da bazı temaslarını sürdürüyor. Bununla alakalı da gündem çok daha sıcak şu anda. Daha yeni gündeme gelen isimler var. Birincisi Fabian Schär ki bir süredir aslında Trabzonspor'un transfer listesinde gündeminde olan bir oyuncuydu ama Samuel Gigot'a gündemin kaymasıyla beraber bu oyuncuya yönelik çalışmalar artmıştı. Fabian Schär biraz daha geri planda kalmıştı. Şimdi yavaş yavaş Fabian Schär'la ilgili de Newcastle United forması giyen Premier Lig'de Fabian Schär ile ilgili de bazı temasların olduğunu öğrendik. Aynı şekilde Kopenhag forması giyen Denis Vavro da Slovak stoper. Bu iki oyuncu da aslında baktığımız zaman tecrübeli oyuncular. İki oyuncu da yakın aslında Samuel Gigot özellikleriyle yakınlıklar gösterebiliyorlar. İkisinde milli takım tecrübeleri var. Baktığımız zaman ikisi de milli takımlarında oynuyor ki zaten Avrupa Şampiyonası'ndalar. Trabzonspor'un bu iki oyuncuyla ilgili de bazı girişimleri, temasları da söz konusu. Onu söyleyelim. Son olarak da zaten Trezeguet bugün olimpiyat kadrosunda yer almamasıyla ilgili bir açıklama yaptı. Bu açıklamada birazcık bir kırgınlık ifadesi de kullandı. O takımda yer almak istiyordum şeklinde bir o mihvalde en azından bir açıklama oldu. Trabzonspor'un yapmış olduğu açıklamadan sonra Trezeguet'in yapmış olduğu bu ekstra açıklama birazcık aslında sorgulandı ama ben çok da kötüye yormak istemiyorum. Yani Trezeguet'in bu anlamda tabii ki de belki de kulübe bir kırgınlığı söz konusu olur mu olmaz mı onu tam olarak yorumlamak da istemiyorum açıkçası. Orada bir niyet okumaya girer. Bunu da yapmak doğru olmaz ama kullanmış olduğu ifadelerde çok da böyle tepki çekecek bir şeye de rastlamadım. Çünkü Mısır milli takımda forma giymeyi çok isteyen bir oyuncu. Sürekli ülkesini temsil etmek isteyen bir oyuncu. Oradaki milliyetçilik duyguları da birazcık bizdekine benzer seviyelerde. Olimpiyat kadrosunda da yer almak istiyordu. Tabii Trabzonspor'u da baktığımız zaman çok haklı gerekçelerle bu talebi reddetti. Çünkü Avrupa öneleme maçları var ki çok önemli Trabzonspor'un gelecek sezon Avrupa'da yer alması. Hem maddi açıdan hem de prestij açısından Trabzonspor için çok ama çok büyük bir önem taşıyor Avrupa Ligi'nde gruplara kalması. Bu anlamda da Trezeguet'in bu talebini reddetmesi çok doğal karşılanabilir diye düşünüyorum. Ama Trezeguet'in de tabii ki ufak bir kırgınlığı var. Bununla alakalı da zaten birazcık küçük bir sitem demeyelim de en azından kırgınlığını ifade eden bir açıklaması da vardı diyelim. Şimdilik en azından bu kadar hızlı bir şekilde gündemi özetlemiş olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.